Nasıl gireceğim? Biraz...
Merhaba arkadaşlar, Parti'ye hoş geldiniz diye girebilirsin. Girişi sen yapmak ister misin?
Hayır.
Ben olsam bu videoya nasıl girerdim, öyle başlayalım o zaman.
Sen olsan.
Evet.
Tamam. <clears throat> Merhaba arkadaşlar, PartyTube'a hoş geldiniz. Bugün konuğunuz benim.
Doğru. Bu doğru. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Ebru bizlerle. Ebru çok sıkı bir PartyTube takipçisi olduğunu söyledi. Birazdan ona kokteyl yaptırıp bunun ne kadar doğru olduğunu deneyeceğiz.
Ispatlayacağım.
Ne haber Ebru, nasılsın?
İyiyim, sen?
İyiyim ben de. Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Evdeyiz. Çalışma evde. Bütün hayatımız evde. İyi gidiyor. Keyifli.
Bir farklılık olsun dedim.
Bir farklılık olsun dedim. Evde biraz hava katayım dedim.
Evde bayağı kokteyl yapıyorsun sen.
Yani <laughs> bayağı kokteyl yapıyorum. Ekipmanı aldım. PartyTube zaten sayenizde.
İçeriklerini gönderdin bize.
Bayağı güzel yapıyorum. İşte tek deneyim babam. Yapıp yapıp <laughs> babama içiriyorum.
Süper.
O da bayağı memnun, artık şeye döndü.
Bu durumdan memnun galiba.
Kesinlikle, özellikle cuma ve cumartesi akşamları bir şeyler yapmayacak mısın? Değişik bir şey yok mu? İzlemiyor musun <laughs> bir video falan diye böyle.
İçerik girin ya, yeni bir şeyler atın falan.
Evet, daha sık içerik istiyorum.
Deneyeceğiz. Elimizden geleni biz de yapmaya çalışıyoruz. Bugün Meksika'nın en çok satan ikinci kokteylini yapacağız arkadaşlar.
Birincisi ne?
Margarita. Bunun adını ben bir türlü söyleyemiyorum. Nisan ayı kokteyli diyelim. Kokteylin adı...
En sonunda şey yaparız.
Tamam, en sonunda mı söyleriz?
Biz belirleriz ya da yorumlara yönlendiririz.
Okey. Arkadaşlar, bugün yapacağımız kokteyl gerçekten çok zor bir kokteyl. İçeriklere bakarsanız anlarsınız. Baklava var, pizza sosu var, kaşar var, tereyağı var, lime var, yumurta var, kabartma tozu var, sirke var, var oğlu var.
Bu arada baklava değil orijinalinde. Ama şey en benzer tatlı biz de baklava diye şey ekleyebiliriz.
Tamam. Tamam, ben belirteyim.
Yani Meksika'da baklava yok çünkü.
Evet. Ama baklava bizim dokunuşumuz bu arada. Biraz Türk dokunuşu yaptık. Onlar normalde aloe vera gibi bir şeyden elde ediyorlar şekeri. Biz baklavadan elde edeceğiz. Bu kokteyli de Ebru yapacak. Ebru, hazır mısın?
Hazır.
Önce bardağımızı buzlamakla başlayalım o zaman. Süper. Şimdi bunun içine 5 cl tekila koyalım.
Bu normalde 6 cl değil mi?
Ha, 5'e 2,5 o.
Tamam.
Hadi senin güzel hatırına 6 cl koyalım. Barmen payı da olsun. Bartender payı. Pizza sosu koyacağız. Bir kaşık, bir yemek kaşığı pizza sosu. Süper. 4 cl sirke. Koronaya birebirmiş sirke.
Arada şat yapmak lazım.
Butter washing yapacağımız için böyle çok az, şu kadar bir ince bir dilim içine tereyağı atacağız. Bir bar kaşığı kabartma tozu. Bir bar kaşığı kabartma tozu koyuyoruz. Kabartma, tarifte kabartma tozu olduğu için onu bir karıştıralım ki yapışmasın içine.
Bunu üstüne rendeleyeceğiz. Şekeri de dengelemek için baklava koyacağız içine. İçine bir tane yumurta atacağız. Yumurtayı komple atacağız. Bunun olayı barmenin ne kadar güçlü bir ruha sahip olduğunu göstermek. Bunu içinde kırabilen barmen, bartender kötü ruhları aynı zamanda def ediyormuş. Onların, Meksikalıların inancına göre bu böyleymiş. Bir tane şimdi içine baklava atacağız. Onu ben bunun içine koyayım. Bir tane yumurta atıyorsun ve shake'liyoruz.
Tamam.
Yumurtayı böyle tam atıyorsun. Evet, aynen. Ve shake'lemeye başlıyoruz. Önce yumurta kırılacak. Bu barmenin ya da bartender'ın ruhunun ne kadar güçlü olduğunu bir korktum.
Bir korktum.
Sert shake'lemen lazım ki. Bana o shake'lemesen olur mu? <laughs>
Ama sana doğru çekleyince patladı, dayanamadı sana.
Patladı dayanamayıp değil mi? Demek ki ruhlardan arındık arkadaşlar. Tamam, bence çok da şey yapmayalım.
Oldu.
Vay be. Ne kadar güçlü bir ruhum var. Bak yumurtayı sana helal olsun be.
Crossfit yapıyorum ben.
Bir de buzla shake'leyelim.
Pardon.
Üstüne de arkadaşlar kaşar rendeleyeceğiz. Ben bir kenarlarını sileyim bunu.
Tamam.
Tekrar şey olmasın. Evet, şimdi güçlüce shake'liyorsun tekrar. Bu sefer iyi soğutmak için. Güzel shake'liyorsun ya. Bayağı hakikaten izliyor musun?
Teşekkür.
Şimdi double strain edeceğiz. Sadece kapağını açsak yeterli. O zaman şey yapalım. Double strain etmeyelim bunu. Şöyle yapalım. <laughs> Arkadaşlar süzülmüyor. Bizim double şeyimiz, strainer'ımız çok fine'miş. Vitamin deposu bir kokteylimiz var şu an. Ve üstüne kaşar rendeliyoruz. Muazzam. Kokteylimiz hazır. Denemek ister misin?
Hazır.
Hayır hayır, bunu daha fazla yapamayacağım.
<laughs> Çok kötü kokuyor.
<laughs> Sen nasıl ya PartyTube izleyip bu kokteyle nasıl inanırsın? Bize olan güveninin sonsuz olduğunu ben anladım ama
Ama içinde tekila var diye.
hiç bakmadan da bu bir Nisan kokteyliydi.
Ayıp olay.
<laughs> Yani gerçekten tadına bakacağımdan o kadar korktum ki. Nasıl güvenirsin ya bize bu kadar?
Yani
<laughs> Ben sirke kokusundan sonra devam edemedim.
gerçekten mi?
Gerçekten devam edemedim.
Daha kötü kokteyller içmiştim ya. <laughs>
Bundan da, yani bayağı pizza sosuyla, margarinle, yumurtanın tamamıyla. Kabuğu, vitamini kabuğunda <laughs> arkadaşlar bunun. Muazzam bir kokteyl. Gerçekten bunun tadına bakacak mıydın?
Hayır ya, çok kötü kokuyordu.
Ne bileyim, ağzına doğru götürünce...
Ya yumurtayı tam attığından sonra sana olan tüm inancımı yitirdim. Yani takipten çıkmayı falan planladım bir an.
Vay be. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Nereye geldim? Ne biçim bir... <laughs>
Arkadaşlar bu 1 Nisan kokteyliydi. Şimdi <laughs> Ebru'yla beraber güzel, içilebilir, gerçekten lezzetli, hızlı bir kokteyl yapacağız.
Lütfen evde denemeyin.
Ama önce şurayı bir toparlayalım. <laughs> Arkadaşlar biraz önce gerçekten yapması bile çok korkunç olan bir kokteyli Ebru'yu <laughs> deneyimlettik.
Maalesef.
Az daha tadına da bakacaktı. Daha fazla kıyamadım gerçekten. 1 Nisan şakası olarak da tarihimizi size böyle şeyde kaldı.
Lütfen kimseye yapmayın.
Şimdi adam akıllı, güzel, gerçekten lezzetli, hızlı bir kokteyl yapalım.
İçilebilir.
Mojito'yu çok seviyorum dedim. Ferah fresh şeyler sevdiğin için tekila ile beraber böyle Mojito'nun tekila versiyonunu yapalım mı?
Olur.
Hadi o zaman. Shaker'ımızın içine 6 cl tekila koyalım. 4 cl lime suyu koyalım içine.
Bir lime'dan ortalama 3 cl su çıkıyor. Bunu da PartyTube'dan öğrendim.
Yemin ediyorum yapıyorsun bu işi. Peki hep ailene mi kokteyl yaparsın? Başka arkadaşlarına, işte eşine, dostuna.
Hayır.
<laughs>
Genelde arkadaşlarıma yapıyorum.
Evet. Kim peki bu şanslı insanlar?
İsim mi? <laughs>
Hayır canım, yani hep mesela anladım.
Yakın arkadaşlarım.
Mesela hiç erkek arkadaşına, ne bileyim flörtlerine, nerine dedim ağzımdan öyle çıktı.
Kokteylden anlayan. Yani flört bir tanedir genelde. <laughs>
Standartı o muymuş ya?
Evet, bir tane.
<laughs> Neyse, 2 cl de şeker şurubu koyalım kokteylimize. Böyle 7-8 yaprak nane atalım. Güzelce shaker'da shake derken buzla beraber ezilsin o yapraklarımız. Nasıl?
Güzel. O zaman buz.
O zaman bunun içine buz. Ve shake diyelim bak. Sana helal olsun be. Ben de o sırada şu buzları güzel suyunu boşaltayım bunun.
Ama bunu açamıyorum.
Oldu demek ki zamanla. Firuze de ilk başta böyle köşelere vurarak başlamıştı.
Tamam.
Sonra halletti. Direkt bardağın şuradan tutarsan bunun kapağın açılma ihtimalini sıfıra indirirsin. Aynen.
Tamam. Üstüne biraz da sodayı koymayalım istersen. <laughs>
Ama söylemediniz soda koyacağız diye.
Ama dedik ya Mojito'nun bir farklı versiyonunu yapıyoruz diye. Şöyle bir tane de lime üstüne sıkıp atalım.
Nane koyacak mıyız?
Nane yapalım böyle güzel bir filiz. Efendim bar kaşığımızla bir karıştıralım. Kokteylimiz hazır. Ellerinize sağlık efendim. Buyurun. Bunu hak ettiniz. Bunu sonuna kadar hak ettiniz. Bir önceki kokteylin tadına bile bakacaktın az daha yani.
Nice. Çok güzel.
Beğendin mi? Ellerine sağlık.
Seni daha çok beğendim falan diyor.
Hayda. <laughs> Ortalık karıştı, düzen bozuldu. Bu arada şöyle bir şeyin sürprizini vermek istiyorum. Biz böyle birkaç yeni misafir daha alacağız kanala. Ve belki de onlardan biri kalıcı olacak. Detay vermiyorum şimdilik. Takipte kalın. Videoları izlemeyi unutmayın. Ve Instagram'dan da takip edin arkadaşlar. Ebru'cum çok memnun oldum.
Ben de öyle.
Görüşmek üzere bir sonraki videolarda.